Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem dostlar, bugün inşallah önemli bir kavram üzerinde konuşacağız. Bu kavram Müslümanların en büyük kitlesini ifade eden bir kavram olacak. O da Ehl-i Sünne vel Cema'a. Bizim kaynaklarımızda kavram böyle geçiyor. Ehl-i Sünne vel Cema'a. Bizim halkımız arasında bu kavram Ehl-i Sünnet vel Cemaat şeklinde ifade edilmektedir. Daha sonra bu uzun söyleyiş biraz zor geldiği için insanlar kısaca Ehl-i Sünnet ya da bizi tercümesiyle söyleyecek olursak sünnet topluluğu olarak ifade etmemiz gerekiyor. Kavramsal çerçeve olarak bu ne ifade ediyor? Kimleri içine alıyor, kimleri dışarıda bırakıyor diye düşündüğümüzde tarihsel süreci izlememiz gerekiyor. Tarihsel süreç dediğimizde Peygamber Efendimiz sahabe, tabi'in ve tebaut tabi'in sürecini özellikle İslam'ın ortaya konulduğu, Hazreti Peygamber tarafından tebliğ edildiği, sahabe tarafından, tabi'in tarafından, tebaut tabi'in tarafından yaşandığı bu üç dönem. Niçin bu üç dönem ele alıyoruz? Bunun sebebi şudur. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde hayrun nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum buyuruyor. Burada üç nesli ifade ediyor. En hayırlı nesil sahabe, ondan sonra tabi'in, ondan sonra da tebaut tabi'in olarak ifade ediliyor. Ve bu üç nesle bizim ulemamız Selefi Salihin adını vermişlerdir. Ama bunu bugünkü Selefiye adlandırmasıyla karıştırmamak gerekir. Çünkü Selefiye modernist bir akım, modern zamanlarda ortaya çıkmış olan bir harekettir. Selefi Salihinle uzaktan yakından alakası yoktur. Her ne kadar kendilerini Selefi Salihine nispet etmeye çalışsalar da. Efendim peki buradan yola çıktığımızda o zaman demek ki bu kavramsal çerçeve bu üç nesil içerisinde anlamı şekillenmiş olan bir çerçevedir. Zaten kavramın içerisinde kendi anlamı da bulunmaktadır. Ehl-i sünnet dediğimiz orada esas sünnet belirleyici bir konumda bulunuyor. Sünnet dediğimiz Peygamber Efendimizin ashabıyla birlikte yaşadığı İslam'dır. Peygamber Efendimiz zaten bir hadis-i şeriflerinde bu topluluk sorulduğunda ma ene aleyhi ve ashabi buyuruyor. Yani benim ve ashabımın üzerinde olduğu yol. Demek ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ve sahabe-i güzinin yolundan giden insanlar ehl-i sünnet yolunu takip etmektedir. Peki bu kimlerden oluşmaktadır dediğimizde işte o cemaat de bunu ifade etmektedir. Ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz o cemaat tabiri de kimlerden oluştuğunu gösteriyor burada. Kimlerden oluşuyor? Ehl-i sünnet vel cemaat Hazreti Peygamber'in, sahabenin yolundan gidenlerden oluşmaktadır. Yani onun yolunu takip eden, onun yaşantısını kendi hayatına hayat modeli olarak kabul eden kimselerden oluşmaktadır. Öyleyse ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz Hazreti Peygamber'in hayatını bir uygulama modeli olarak alan, Ve Hazreti Peygamber de tabii ki bu hayatı tek başına yaşamadı, sahabesiyle birlikte yaşadı ve İslam'ı sahabeyle birlikte uyguladı. Dolayısıyla burada sahabenin rolü de çok önem kazanmaktadır. Artı sahabeden sonra gelen hemen onların öğrencileri olan tabi'in ve tabi'inin öğrencileri olan tebaut tabi'in de İslam yaşantısının, İslam'ın hayata tatbik etmesinin, gelenekselleşmesinin önemli bir rolünü üstlenen kişiler olmuşlardır. Dolayısıyla bu üç nesli İslam'ın öğrenilmesi ve yaşanılması bakımından önemsememiz gerekiyor. Öyleyse ehl-i sünnet vel cemaat dediğimizi toparlayacak olursak, Hazreti Peygamber'in yolundan giden, sahabenin yolundan giden, tabiinin ve tebeüt tabiinin yolundan giden kimseler olarak nitelendirmek mümkündür. Peki ehl-i sünnetin temel ilkeleri nedir dediğimizde onu da şöylece netleştirebiliriz. Meşhur Cibril hadisi vardır. Aslında Cibril hadisi Hazreti Peygamber'den günümüze neredeyse mütevatiren gelen bir bilgiyi bize aktarmaktadır. Bu bilgi aslında baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in bütününde zaten bulunmaktadır. Yani sadece Cibril hadisinde değil, Kur'an-ı Kerim'in tamamında bulunmaktadır. Peki nedir burada? Burada Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam tarafından kendisine sorulan 4 soruya cevap vermiştir. Ve bu 4 soruya verdiği cevap aslında ehl-i sünnetin temel ilkelerini şekillendirmiştir. Birinci soru iman nedir sorusudur. Orada 6 iman esası, işte Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere iman şeklinde 6 iman esası şekillenmiştir. İkinci soruda İslam nedirle kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac ve zekat şekillenmiştir. Birincide iman, yani zihinsel olarak iman boyutu şekillenirken ikincide ise amel boyutu şekillenmiştir ehl-i sünnet ilkeleri olarak. Üçüncü ise ihsan boyutu İslam'ın ahlak ilkelerini bize sunmaktadır. Ahlak ilkeleri dediğimiz Allah bizi görüyormuş gibi yaşamaktır. Allah'ın semi ve basir sıfatlarının bilinci altında Allah bizi görüyor ve işitiyor bilinci altında yaşamamızdır. Bir sonraki ilke ise kıyamet, yani gayip hakkındaki bilgimiz aslında burada sorgulanmaktadır. Kıyameti bilebilir miyiz, bilemez miyiz? Peygamber Efendimiz'e Cebrail sorduğunda Cebrail'e verdiği cevap şudur. Ey Cebrail, bu bilgi ne senin katında vardır ne de benim. Bu bilgi sadece Allah'ın katındadır. Dolayısıyla Allah'ın katında olan bilgiyle bizim ilgilenmemiz çok doğru değildir. Öyleyse burada aslında bize öğretilen bilgi şudur: haddimizi bilmek. Yani neyi bilebileceğimizi, neyi bilemeyeceğimizin farkına varmak demektir. İşte ehl-i sünnete mensup olan insanlar bir, iman esasları sağlam olacak. 6 iman esasıyla. 2, 5 ameli noktada, yani İslam'ın 5 şartını sağlam bir şekilde yaşayacak. 3, ahlaki noktada Allah kendisini sürekli görüyormuş bilinci içerisinde hareket edecek. 4, haddini bilecek, kendisiyle alakalı olmayan, bilme imkanı bulunmayan hususların peşine düşmeyecek. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Estağfirullah ve la takfu ma leyse leke bihi ilm.
Bilginiz olmayan bir konunun peşine düşmeyin diye emir veriyor. Dolayısıyla bizim kıyameti bilmek, ne zaman öleceğimizi, ne zaman kalacağımızı bilmek gibi bir yükümlülüğümüz yoktur. Bizim yükümlülüğümüz dünyada İslam üzere yaşamaktır. İslam üzere yaşamak da işte Peygamber Efendimiz gibi, sahabesi gibi, tabi'in gibi ve tebaut tabi'in gibi yaşamaktır. Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Ehl-i sünnetin ortaya koydukları en önemli ilkelerden birisi ehlül kıble la yukefferu ilkesidir. Yani kıble ehli tekfir edilemez. Dolayısıyla ehli sünnetin temel yaklaşımı, temel hassasiyeti kendini Müslüman kabul eden hiç kimsenin tekfir edilmemesidir. Maalesef bu tekfir virüsü bize haricilerle girmiştir içimize ve hala bazılarında devam etmektedir. Bu virüsü içimizden atmamız gerekir, eğer ehli sünnet çerçevesinde yaşamak istiyorsak. Öyleyse ehli sünnetin temel ilkesi Müslümanı kafir saymamak. Çünkü Müslüman kabul eden, kendisini Müslüman kabul eden kişi Müslümandır. Onun ötesinde bizim bunun kalbinde İslam var mıdır, yok mudur gibi bir araştırmaya girmemiz haddimizi bilmemek anlamına gelir. Demin söylediğim ayetin çerçevesine gireriz. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz nasıl ki kıyametin kopacağını bilemeyeceğimizi söylüyorsa, bir başkasının kalbini bilemeyeceğimizi de aynı şekilde bizim ulemamız, başta İmam-ı Azam Ebu Hanife ve İmam Maturidi söylemektedirler. Kur'an-ı Kerim'de de Allah Teala bunu melekler vasıtasıyla ifade etmektedir. Örneğin kiramen katibin melekleri bizim sadece sözlerimizi ve fiillerimizi yazmaktadır. Kalbimizden geçeni bilmeleri söz konusu değildir. Bu hem Ehl-i Sünnet'in önemli isimlerinden İmam-ı Azam tarafından ifade edilmekte hem de İmam Maturidi tarafından ifade edilmektedir. Öyleyse bizim duracağımız nokta, haddimizi bileceğimiz nokta kimsenin kalbiyle, kimsenin düşüncesiyle uğraşmak değil, kendi inancımızı, kendi İslam'ımızı ehl-i sünnet doğrultusunda yaşamaktır. Teşekkür ediyorum.